Merhaba, ben Uğur Yatmaz. Yeni Gaziantepspor Kulübü kurucusu ve sponsoruyum. Yeni Gaziantepspor Kulübü'nü kurma sebebimiz son 20 yılda Türkiye'de sportif alanda ilerleme değil, geriye doğru gidişler olduğu kanaatindeyim. Bundan dolayı da bir futbol kulübü kurmayı planladım. Planımın içerisinde ilkokul seviyesinden çocuklarımızın buluşarak bunların meyilli olduğu spor alanlarını öğrenerek kendileriyle birebir temaslar kurarak alanında son derece eğitimli hocalarımızla çocuklarımızın hangi spor alanına meyilli olduğunu tespit edip ve bunların o alanda eğitimleri için Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve çok değerli belediyelerimizin de imkanlarıyla çocuklarımızın hem fiziki hem teknik hem de tekerrürle eğitimlerinin daha iyi ilerlemesi adına planlar ve programlar yapılacak. Yeni Gaziantepspor Kulübü Amatör Lig elemelerden başlayacak 2022-2023 sezonunda. Bu güne kadar takımımızın başında çok değerli efsane başkanımız Celal Doğan Başkanımızın olması için 6 Mayıs'ta kendisiyle bir görüşmemiz olacak. Umarım burada bizim görüşmemizde kendisine sunacağımız teklifi kabul eder ve takımımızın yöneticisi olur. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde takımın Şampiyonlar Ligi'ne kadar çıkmasını planlıyoruz ve inanıyoruz. Altyapımızı komple devletimizin, kamunun altyapısını kullanacağız. Devletimizin imkanlarıyla ilerleyeceğiz. Gaziantep'teki gençlerimizin, çocuklarımızın son derece yetenekli ve başarılı olduğu kanaatindeyim. Bunların imkanlar verildiği takdirde başaracaklarına inanıyorum. Celal Doğan Başkanımız da umarım teklifimizi kabul eder, takımımızın başına geçer ve bizi ileriye götürür. Kendisi son derece tecrübeli ve işi bilen bir büyüğümüz.
Gaziantep'lere şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Yeni Gaziantepspor tüm Türkiye'ye örnek olacak bir takım ve oynadığı bütün maçları ücretsiz ve şifresiz olarak kendisi yayınlayacaktır. Amatör kümelerden amatör lig, ikinci, üçüncü, birinci lig ve Süper Lig'e çıkana kadar YouTube kanallarından, Süper Lig'e çıktıktan sonra da artı kendi spor kanalından yayınlayacaktır. Hiçbir şekilde şifreli ve paralı yayınlara girmeyecektir.